Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Mert. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox'ta çok çılgın bir oyun oynuyoruz. Adı Tower of Hell. Spawn noktaları yok. Evet, biliyorsunuz kanalımın ilk videolarında yayınlamıştım arkadaşlar böyle bir oyunu. Ama biliyorsunuz ki o zamanlar çok böyle şey olduğumuz için pek yapamamıştık arkadaşlar. Ama şimdi yapmayı umuyorum arkadaşlar. Ve o zaman fazla uzatmadan videomuza geçelim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Onları da hatırlattıktan sonra videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk başta gördüğünüz gibi böyle toplar var. Gerçekten çok çılgın bir parkur oyunu arkadaşlar. Ve çılgın olmasına dair bir o kadar da zor bir oyun arkadaşlar. Bakın, fark ettiyseniz ünlü İngiliz YouTuber Denis Daly'nin kıyafetlerini giydim. Bakın burada Cats. Evet, Cats. Onun kılığına girdim ama animasyon ve onun omuzundaki hayvanları alamadım. Onlar biraz pahalı ve Robux şeyine sahipti. Ama o dediğim DogusBCT YouTube kanalında yayınladığım bedava Robux uygulamasından onları biriktiriyorum. Yakın zamanda animasyonunu da ve yengeçle kediyi de alacağım arkadaşlar. Bu arada DogusBCT YouTube kanalında bedava Robux oyunu yayında, artık yayına girdi. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar o videoya ve siz de bedava Robux'a sahip olabilirsiniz. Yalnız arkadaşlar burayı biraz zor yapmışlar. Burayı geçebileceğimi pek sanmıyorum derken oluyor muydu? Hop, tamam arkadaşlar, yaptım. That is good. Okay. Ne oluyor ya? Yalnız şu anda öyle bir korkuyorum ki gördüğünüz gibi yavaş yavaş gidiyorum. Çünkü normalde benim buraları yapmam imkansız. Ama nasıl oluyorsa. Aa abi bakın. Bakın şöyle küçük yerleri koymayın. Abi çok zor yapmışlar. Spawn noktaları olmaması ayrıca bir zorluk arkadaşlar. Yani görüyorsunuz renk atladıktan sonra değecek, ışınlanacak bir spawn noktası da yok. Mesela diyelim ki en sonunda öldünüz, tekrardan şey yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Tekrardan en baştan başlıyorsunuz. Abi düşüyordum yalnız. Yalnız düşüyordum az kalsın az önce. Abi çok tehlikeli ya. Bir saniye. Burada hello yazıyor. Şu hello rakamlarının, yani evet, rakam mı? Evet. Rakamlarının bu boş yerlerinden atlıyoruz. Bakın hello yazmış. O bu engellerden. Hemen şöyle. Ha tamam. Burası ise tamam. Abi düştü. En sona varmıştı, düştü. <laughs> Abi adam çok sinir olmuştur şimdi, biliyor musunuz? Adam en sondaydı. Artistlik taslayayım derken düştü ya. Abi yok böyle bir parkur. Aa! Videoyu ilk başladığımız andan bitiriyoruz galiba. Bakın sağ tarafa bakın, kırmızı yerin bir üstü tamamlanma bölgesi. Abi çok eğlenceli. Çok heyecanlı gidiyor şu anda. Bayağı heyecanlı gidiyor. Eğer burada düşersem çok kötü olur çünkü neredeyse sona vardık. Evet, buraya da aha vardık. Yaptık. Arkadaşlar yaptık. Sona geldik.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi videoya başlar başlamaz sona geldik. Bitirdik hemen. Eğer oralarda bir yerlerde ölseydim tekrar en baştan başlardım. Adam az önce burada düştü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sona vardım ve hız X2'ye girdi. Evet. Burayı tamamladıktan sonra arkadaşlar buranın şu sürenin bitmesi videonun bayağı bir zamanını yiyecek. O yüzden ben videoyu durduruyorum. Dolduktan sonra tekrardan sizlerle olacağım. Evet arkadaşlar, sürenin bitmesini beklerken Efe ve abisi Bulut geldi. O zaman arkadaşlar hadi fazla bekletmeden şey yapamayacağım da bayağı zor yerler gözüküyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı zor olacağı benziyor bu tur. Hemen şöyle tırmanıp şey yapalım o zaman. Hemen arkadaşlar fazla uzatmayalım. Uzatmaya gerek yok. Abi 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 çok kötü geliyor abi. Çok kötü geliyor. Çok kötü geliyor şu anda. Yalnız Bulut'a bak, seri yapıyor. Abi bulutlar şimdi telefonla çaldırıyor da nedense. Açmayacağım videoda olduğum için. Az önce telefonla aradılar. Gel waiting Murder Mystery oynayalım dediler. Ben de hayır videodayım dedim. Kapattım. Şimdi tekrar arıyorlar ama açmayacağım. Videodayız. Abi adam çok kötü gitti ya. Gitsem mi acaba oraya? Burası biraz zorlayacağı benziyor derken düşüyordum. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle tırmanıyorum. Yani zıplıyorum pardon. Evet tamam. Buraya geçtiysek seri O derken öldük. Evet. <laughs> Bazen ölebiliyoruz. O yüzden böyle sıkıntılar olabiliyor. Abi yalnız çok zor yapmışlar. Adamların oyunun hakkını vermek lazım. Gördüğünüz gibi çok zor yapmışlar. Böyle direkt çıktığınız gibi uf oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle oluyor işte. Hemen böyle çıktığınız gibi uf oluyorsunuz. Uf. Abi inşallah değmem ya. Hadi değmeyeyim. Değmeyeyim. Tamam. Şuradan zıplayabilirsem. Abi çok korkuyorum düşmekten ya. Abi bakar mısınız, bulutlar da gelemiyor. Onlar da en sonda kaldılar. En aşağıda kaldılar. Bulutlar da gelemiyorlar. Evet. Efe arkadaşlık isteği attı. Hemen kabul edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hop. Abi az önce burada ölmüştüm. İnşallah tekrar burada ölmem. Abi bir saniye ya. Zıplamayı unuttum. Tamam. Normalde hep böyle öldüğümde oyunun hatası derdim. Ama tamam, bu sefer benim hatam. Zıplama tuşuna basamadım. Tamam, benim hatam. Bu sefer oyunda sıkıntı yok. Tamamdır. Okey yani. Hadi bakalım. Hop. Tamamdır.
Böyle buraya da şey yaptıktan sonra hemen yapalım. Evet arkadaşlar, başka bir server'a gitmek zorunda kaldık. Çünkü o boş serverdayken diğer oyuncular geldi, sağ olsun doldurdular tüm server'ı. O yüzden çıkıp bu server'a girmemiz gerekiyor. Eğer böyle dolu serverda oynarsak benim bilgisayarım kasıyor ve böyle istenmedik şeyler oluyor. Yani istemediğim şekilde ölüyorum parkurlarda. O yüzden hemen şey yaptım böyle. Videoyu duraklattım. Şey yaptım. Yani boş bir server'a girdim. Hemen durdurayım. Evet arkadaşlar, videoyu durdurup biraz ilerleyip orada başlatacağım diyordum ama gördüğünüz gibi arkadaşlar şansımıza böyle bizim aşırı böyle aşırı zorlandığımız bir yer verdi oyun. Gördüğünüz gibi bakın ama şakası makası yok. Ben burada gerçekten çok zorlanarak yapıyorum yani. Bakın az şimdi öleceğim. İzle, iyi. Aa, yaptım. Arkadaşlar yaptım ne ki? Ama şimdi burada da zıplamamamız gerekiyor. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum işte. Zıplarsak şu tepemizdeki lazer gelecek kafamıza değecek, sonra biz de UFO olacağız. O yüzden zıplamayarak geçmemiz gerekiyor. <laughs> Biraz zor olacak belli. Biraz zor olacağı belli. O yüzden şöyle W'ye bir basıp bir bırakıyorum. Abi tamamdır. Şimdi burayı da geçersek okey oluyor. Okey oluyor burayı da geçersek. Abi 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 düşüyorum. Abi abi derken. Oh my god. Arkadaşlar görüyor musunuz ne kadar tehlikeli işler yapıyoruz. Deliriyoruz, çıldırıyoruz. Abi deli deli işler yapıyoruz gördüğünüz gibi. Abi derken ölüyor muyduk? Hayır. Hadi be, hadi be, hadi be. Geçersek oldu. <gasps> Yaptık be. Yaptık be. Bitirdim be. Yes. Arkadaşlar çok mutluyum. Bir videoda iki kez bitirdim. Sizin için arkadaşlar bir videoda bitirdim. Bir videoda iki kere bitirdim arkadaşlar. Çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Bu videoda da tam tamına 200 lira kazandık arkadaşlar. Tamamlayarak tam tamına arkadaşlar iki kere kazandık. Gerçekten çok mutluyum şu anda arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. İki kere dedim. Ve görüşürüz. İyi oyunlar.